Hoş geldiniz. Kaç L P'yim? dört yüz yirmi. Damn. Vayne banlayalım.
Impure.
Vayne'den kurtulmak lazım. Nerf diyecekler ama nesi nerflenecek bilmiyorum. Nerflenene kadar ban. Ne oynayacağız ya chat? Cassiopeia patlatalım ya.
There is no anti.
Aslında dur bakayım. Şöyle yapayım hadi. Ya da şunu mu alsam? Neyse, ikisinden biri okey ya. Yeni yama kendisini biraz fark ettiriyor, evet.
Think what I could offer.
Ya Assassin görmüyoruz oyunlarda mesela. Siz görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Gelecek bunlar. Nereye atacak? Hem geometri biraz zayıf. Kal.
You won't
Tamam, ben üç skill atıyorum. iki kere vuruyorum. iki atıyor, ölüyoruz. Lanet. Lanet olsun. Şampiyonun manası bitmiyor ya. En çok gıcık olduğum şey o. Belki de. Asla manası bitmiyor.
Do you have a longing? Would you like one?
Neyse, bir tane kaçıralım. Buraya bir yere ward geldi galiba. Öldü bizimkiler.
Violence.
Korkuyorum. Rek'Sai çünkü. Kafama yapışırsa direkt ölüyorum. Bir de defansif bir summoner spell'im yok.
Many wars begin with a whisper.
Korkmama daha da sebep oluyor. Neyse, pushluyor. Ee, o da güzel scale oluyor. Ben de güzel scale oluyorum. Farm yapacağız belli ki.
Of everything.
Vel'Koz orada. Bariyeri var onun ya. Kaçın. Flash'ın yok mu? Gel.
Watch your step.
Pingedim aslında ama. Bariyer bastı mı acaba? Basmamış. Arkadan Rek'Sai düşebilir. O yüzden birazcık yukarı yakın oynayalım.
Requires precision.
Gankable tam şu an. Bu wave'de bunu kestik. Çok hızlı pushlamazsa.
If you don't control pawns,
Manası bitmiyor ya, çıldıracağım. Benim biraz manam az. Dövüşeceğiz mi?
Together.
Teşekkür ederim lan takım.
I'm not so easy to get out of your system.
İyisiniz. Bu hareketten sonra bu oyunu taşımamız lazım chat. Birazcık bot side'da vision'ımız olsa çok rahatlayacağım ama. Yani agresiflik sergileyebileceğim fakat bot side'ın bu durumu. Çizme almadın. <laughs> Hey ho hey.
Think what I could offer.
otuz dakika yüz elli C S L B ile normal mi? <laughs> Eğer çok killim varsa normal. Sıkıntı.
An enemy has been slain.
L B ile çok fazla farm alamadığını söylüyor insanlar ama o kadar da zor değil bence.
Like what you see?
Açılıyorum. Vel'Koz'dan tek yedik.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Ah. Anlasam belki de. Çok iyi be. Pyke var ya, öf. Öf yani. Ulti kaçırdı. Tam bunu dedim, ulti kaçırdı ya.
I
Güzel.
An enemy has been slain.
Senna nerelerde acaba?
impression. Think what I could offer.
An ally has been slain. Dominating. Double kill.
Like what you see?
Bravo takım. Benlik çok bir şey kalmadı ya. Acaba scale şampiyonu oynamasam, oynamasak mı ya? Abartıyor muyuz bu, abartıyor muyuz bu scale işini? Konuşamadım. Sanki yine agresif char'lar oynanabilir gibi ya. Ama late'de de ağlıyoruz sonra, öyle bir şey var.
Wealth is valuable only as a means to
Bilemedim. Mid lane artık late'e mi etki ediyor acaba? Kafamda deli sorular chat, ne yapacağız ya?
Shut down. Your turret has been destroyed.
one
You have slain an enemy.
Bunu yapmasam öleceğim ya. Üzdü. Flash ulti resource'unu böyle bir kill için harcamak üzüyor ama. What can I do sometimes?
power requires control.
Cassio ne zaman güzel biliyor musunuz? Rakip takımda çok fazla engage varsa, Alistar, Kalista bilmem ne böyle üstüne koşan çok şampiyon varsa Cassio o zaman canavar. Ama Cassio kovalamaya çalışırsa işte çok sıkıntı.
If you don't control
Yanına Leona gibi şeyler lazım, böyle güzel kitleyen şeyler. Pyke mesela. Pyke de onlardan biri. Yeni meta jungle. Ben jungle oynasam şu an Wukong oynarım ya full.
Am I getting under your skin?
Bana O P geliyor.
Keep your enemies close and me closer.
Heh, bizimkiler şöyle açılsın ya biraz. Ben de rahatlarım.
An enemy has been slain.
Every problem is an opportunity.
Rek'Sai flash.
I'm not so easy to get out of your system. My affection runs deep.
Manam bitti kral. Vuramıyorum. Nice. Cassio'nun da güzel yanı bu ya. Baronu hemen eritiyor.
What I saw.
Stranger Things yok ya. Yıllar önce izlemiştim, sonra bıraktım. Hadi şu T P verimli kullanayım artık ya. Ben biraz açılıyorum artık, iki v bir üç v bir deneme zamanı geldi.
Welcome back.
An ally has been slain.
Aha.
Do you surrender?
Bu ne ya?
I will by required.
Çok iyi.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nice.
Kovalayacak mısınız onu ya?
If you don't control pawns, you are.
Hello, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Your team has destroyed a turret.
Tek.
I like to leave a lasting impression.
Enemy killing spree. Your team has destroyed a turret. Enemy double kill. Killing spree.
Quiet, flexible.
Aa.
You have slain an enemy.
Öldür öldür öldür. Güzel exhaust.
Rampage.
Aa, orada Zhonya'm olacaktı var ya.
An enemy has been slain.
Çok tatlı olacaktı.
They are coming.
Jhin yok ya. Al kaç.
Keep your enemies close.
An ally has been slain.
Abi bu Riven niye bir dokuz oynuyor peki? Biz inhibitörü alamadık mı? Ah şey. Ben burada bir ekmek bulurum. Ne diyorsunuz? Hatta şuraya da bir ward atayım.
Every problem is an opportunity.
Bekleyelim. Bu ekmek değil ama ya.
I'm not so easy to get
Shut down. Shut down. You have slain an enemy.
Oha, Jhin ne kadar uzun lootladı.
Patience, strong.
You have been slain.
Q kaçırdım ya. Kaçırmasam belki oynardık. Abo Pyke. Pyke ne yaptın Pyke?
Double kill.
dört kişi oynuyoruz oyunu. Problem bu galiba. Bu Kongo ulti koyamam ya. Öldüremem şu an onu. Şapka lazım.
Do you have a line? Would you like one?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Violence is so
An enemy has been slain.
Bravo. Bravo.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
G G.
Shut down. Aced.
Many words begin with a whisper.
Güzel pozisyon aldık. Vallahi tatlı oldu.
Your team has destroyed.
Riven'dan dolayı biraz fazla uzadı ama.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
You.
Your team has destroyed a turret.
G G. Güzel. Hala bunu soruyor ya. Tatlı başladık. Korkma oluşum. Ben bir ayıyım. Arada böyle çok ses çıkarabiliyorum. Riven bir tık kötü müydü? dört kişi oynadık ya resmen. Ama o dört kişi de güzel oynadı bu arada. Dördünde, dördüne de honor vermek isterdim ama. yirmi iki bin gold kasmışım lan. Biraz çok kasmamış mıyız? Ama damage'imiz az. Aksiyonlara biraz geç dahil olduk.